10 günden bu tarafa sürekli birileri bir şeylerin endişesiyle çıkacak haberleri önceden alarak sürekli düşen bir borsa var. 8 milyon yatırımcının 7 milyonu battı bu ülkede abi. Yani şimdi bu ülkede birilerine sormak lazım. Hanginiz alış satış yapıyorsunuz arkadaş? Bu küçük yatırımcıyı batıran, bu haberleri önceden alan kim abi? Yeni Şafak nasıl aldı abi iddianameyi? Bana söyler misin? Yılların gazetecisin abi. Fatih Atik nasıl aldı abi? Şamil Tayyar nasıl aldı abi? Bunlar 4000 sayfa olduğunu, salı gün yayınlanacağını söylediler ya abi iddianamenin. O zaman Akın Gürlek'e ne ihtiyaç var? Akın Gürlek kendini tasfiye etsin. Yeni Şafak'tan öğreniriz biz bilgileri. Fatih Atik'ten TGRT'de öğreniriz. Şamil Tayyar'dan öğreniriz biz bilgileri. Onlar veriyor. Cem Küçük, astrolog Cem Küçük bu konuda zaten bilgi birikimi yüksek düzeyde. Bize bilgileri veriyorlar zaten. Kimin tutuklanacağını, kimin yargılan. Hele bir Rasim Ozan Kütahyalı var. Allah düşman başına nasip etsin yani. İmralı'ya da yanına dost etsin onu. Çok seviyor İmralı'dakini. Yani adam demediğini bırakmıyor. Ya en son Murat Ongun için cezaevinde ölecek diyor abi. Ölecek, ölecek. Aynen diyor Thodex'in kurucusu gibi Murat Ongun cezaevinde ölecek diyor. Hiçbir savcı, hiçbir mahkeme sen ne diyorsun ya? Sen savunma hakkı olmayan, cezaevinde yeşile hasret, suya hasret, havaya hasret, çocuğuna hasret bir Murat Ongun ölecek, itirafçı olmadı derken ne yapıyorsun demiyor ya. İnsan hakkının böylesine ihlal edildiği bir ülkede biz hakikaten artık hukuku tamamen yok ettik. Ben Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın yerinde olsam ağlayana kadar Anayasa Mahkemesi kapatılsın deyip istifa ederdim abi. Ve tarihe geçerdim. Yani ben Kadir Bey'in yerinde olaydım. Ben artık bu Anayasa Mahkemesi Başkanlığı görevini yapamıyorum. Anayasa hükmünü yitirmiştir. Anayasa Mahkemesi'nin bir karşılığı yoktur. Anayasa Mahkemesi kapatılmalıdır deyip istifa etmeliydim. Çünkü nasıl bir ülke ki en yüksek yargı organı Anayasa Mahkemesi'nin kararına uyulmuyorsa ve üstelik de Anayasa Mahkemesi kararına uyulmayan bir ülkede Recep Tayyip Erdoğan 401'i bulup yeni anayasa yapmaya çalışıyor. Demlileri yanına alacak, filancıları yanına alacak, 401'i bulup anayasayı değiştirecek. Ya Recep abi ne anayasası değiştiriyorsun ya? Zaten uymuyorsun ki sen hiçbir anayasa kararına. Hiçbir anayasa mahkemesi kararını tanımıyorsun ki. Hiçbir hukuka saygın yok. İstediğin gibi davranış sergiliyorsun, istediğin yatırıyorsun. Yani Selahattin Demirtaş, ben fikren Selahattin Demirtaş'a çok uzak bir fikirdeyim. Ama Selahattin Demirtaş için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi son nihai olarak en yüksek mahkemede demiş ki serbest bırakın demiş, değil mi? Devlet Bahçeli serbest bırakılsın demedi mi abi?
Tayyip Erdoğan yine dedi da yargı devleti karar verir dedi. Bu ülke yargı ülkesi dedi. Yargı devleti kararı verir dedi. Niye vermediniz? Ahmet Türk berat etti abi. Ahmet Türk kayyum olarak atandığı davadan berat etti. Niye iade etmediniz abi? Niye iade etmiyorsunuz?
Yerine kayyum atanan davada.
Tabii.
Evet.
O davadan berat etti. Yani kayyum atanma gerekçesi olan davadan berat,
Evet.
Görevine dönmedi.
görevine dönmesi gerekir. Dönmüyor. Yani bugün ülkedeki haksızlık, hukuksuzlukları söylemek için demiyorum ama ciddi anlamda her anlamda haksızlık var. Bakın Murgul'dan sana selam var. Afyon Murgul'dan.
Aleykümselam.
Yani Cem kardeşim sen İstanbul Haber Müdürü müsün? Yani işi öğretmek adına demiyorum ama bildiğinize eminim. Murgul'un Damarlı diye bir mahallesi var. Burada 1920'li yıllardan bu tarafa, ki siz bizim büyüğümüzsünüz daha iyi biliyorsunuz, bakır işletmeleri var. Bu bakır işletmeleri sebebiyle burası yıllardır bakır işletmelerinin olduğu bir bölge olarak hakikaten ciddi bir ülke ekonomisine destek sağladı. Burayı Cengiz Holding aldı burayı.